Ve tabii efsane şeylerden biri. Hasta nerede? Hastanın gelmesine gerek var mı hocam? Nasıl muayene edeceğim? Yani hocam hasta hasta olduğu için gelemedi, evde o. Öbür aile hekimi yazıyordu. Şu ilaçları yazsan götürsem sevabına hocam ya lütfen. Ya da şu idrar tahlilini hasta versin gelsin. Hemen yanındaki atlar. O hasta hocam. Ver, ben verip geliyorum hemen. Tey Allah. Hocam tatile gitmeden tüm ilaçlarımı yazdırmaya geldim. Hocam Köraspirin yaz, Larson yaz, Nurettin yaz, bir de Topalak yaz. It means Coraspin, Neurontin, Lansor ve Dufalak oluyor efendim. Bunları anladıktan sonra hocam en kuvvetlisinden yaz ya lütfen. Öbür aile hekimi yazıyordu. Bir de bazı hastalar gelir ilacını da bilmiyordur. Bakar. Ekranda görünmüyor mu hocam? Hocam öbür aile hekimi görüyordu. O ekrana bir baksanız. Ya tabii canım, adamın işi gücü var, okey'e yetişecek. Yani onun ilaçlarını sen bilmek zorunda. Sen aile hekimi değil misin? Bakacaksın, ekrana göreceksin, vereceksin. Hatta onun gelmesine bile gerek yok. Hocam benim çocuğum antibiyotiksiz iyileşmez hocam. Antibiyotik yazdırmaya geldim. Hocam 500 mü yazdın? Hocam yetmiyor ya. 1000 yazsanız 500 yetmez. 1000'lik yaz hocam ya. 3 de yetmez, 5 tane nasıl bir istekse ya da tam tersi. Hocam 1000 bana dokunuyor ya. 500 yazsan hadi gel biz 500'de anlaşalım hocam ya. Yani bizim ülke kadar antibiyotik seven ben görmedim gerçekten. Hocam sen bir bak da doktora gideceğim ben zaten. Yani ne demekse. Tamam ben doktorum. Siz doktor musunuz? Maşallah. Ben sizi aile hekimi sanıyordum. Sinirim bozuldu.